Evet kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Aysu Perde olarak bugün de Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesinde Veliköy mahallesindeyiz. Bir çeyiz evini teslim ettik perdelerini. Size salonun çekimini yapıyorum. Fonlar puantiyeli, görüyorsunuz. Bu sene moda oldu. Birçok evde bu modeli yapıyoruz. Sizlere fikir olması adına çekimlerim devam ediyor kıymetli dostlar. O yüzden videomu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca abone olmak ücretsiz. Sizden ricam abone olmanızdır. Çekimlerim bu anlamda daha da keyifli oluyor benim için. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yeni evlenecek çiftimize de ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sevgiler dostlar.